Sünnet namazları kaza etmenin hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Cumhur-u ulema sünnetlerin kaza edileceği görüşündeyken alimlerin bir kısmı ise sünnetlerin kaza edilmeyeceği görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bunun delili bir Buhari Müslim hadisi. Bir gün Abdülkays adındaki bir kabileden birkaç kişi Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazından sonra meşgul ettiler. Allah Resulü'nü meşgul ettikleri için Allah Resulü öğle namazının son sünnetini, öğle namazının farzından sonraki iki rekatlık müekket sünneti, son sünnetini ikindi namazından sonra kaza etmek zorunda kaldı. Onu meşgul ettikleri için. İşte bu sünnetlerin de kaza edileceğini gösterir. Lakin bir şartla. Bu sünnetleri bir mazeret ile terk etmiş olman gerekir. Kasten terk edersen bu artık kazası olmaz bunların. Niye? Çünkü namazların, farz namazlar, beş vakit farz namazın olduğu gibi namazların sünnetleri de vakitli ibadetlerdir. Vakti çıktı mı manası kalmayan, vakitle kayıtlanmış ibadetlerdir. Nedir? Sünnetler nedir? Farzların öncesi ve sonralarıyla kayıtlanmış değil mi? Mesela öğle namazının öncesinde sünnet var, sonrasında sünnet var. Öncesi ve sonrasıyla kayıtlanmış. Belli bir vakitle kayıtlanmış. Vakti çıktı mı artık bir manası kalmıyor. Vakitli ibadetlerin kazası söz konusu olamaz. Ne zaman söz konusu olur? Bir mazeret ile terk edersen. O yüzden sünnetleri eğer bir mazeret ile terk ettiysen o zaman kaza, sana kaza var. Elhamdülillah bunları Allah Resulü'nün kaza ettiği gibi bunları kaza edeceksin. Lakin kasten terk edersen sünnetleri, sebepsiz bir şekilde terk edersen artık bunların kazası yoktur. Niye? Çünkü bilerek terk ettin bunları, vaktini çıkarttın. Bunlar vakitli ibadetler. Vakitleri çıktı mı bir manası kalmıyor. O yüzden mazeret dışında bunları terk edersen bunları artık kaza edemezsin. Ne yapacaksın? Bunları sünnet niyetiyle değil, nafile niyetiyle kaza edeceksin. Niye bu? Bunun sebebi bu şu hadistir. Allah Resulü bir sahih-i Müslim hadisinde buyurdu ki: Men salle lillahi fi yevmin ve leyletin thintey aşrate rak'a benallahu lehu beyten fil cenneh. Kim Allah için günde on iki rekat nafile namaz kılarsa Allah ona cennette bir ev bina eder. Buradaki nafileden maksat sünnet namazlardır. Evet, o ecre nail olmak için burada kastedilen sünnet namazlardır. Lakin Lakin gene de bu on iki rekatı kılmak gerekir bu hadisten ötürü. Evet, buradaki ecir on iki sünnet namazlara mahsustur. Bu on iki rekatlık nafile sünnet namazlarla kayıtlıdır. Lakin gene de günde on iki rekat kılmış olmak için bunları müstehap, pardon bunları nafile babından kaza edeceksin. Nafile niyetiyle kaza edeceksin. Sünnet niyetiyle kaza etmeyeceksin.